Merhaba arkadaşlar, ben gayrimenkul danışmanınız Caner Türkoğlu. Bugün Didim Akbük Mahallesi'nde, Akbük'ün merkezinde üç yüz yirmi beş metrekare arsa üzerine kurulmuş üç artı bir kısmi ayrı mutfaklı sayılabilecek bir villamızın tanıtım videosunu çekmeye geldik. Dış cephemiz gri beyaz. Gri kısımların hemen altına da şerit şeklinde led aydınlatma bırakılmış. Dış cephemiz gördüğünüz gibi komple aplik aydınlatmalarımız mevcut. Demir parmaklıklarımız hemen sağ taraf girişimizde olimpik havuza sahip bir tane havuz alanımız. Burada da çok geniş kullanışlı bir otopark alanı mevcut arkadaşlar. İki tane araç rahat bir şekilde park edebilir. Havuzumuz çok geniş. Aynı zamanda salon ve mutfak alanı komple havuz alanına ön cepheye bakmakta. Burada köşe konumlandırılmış bir tane teras alanımız mevcut. Arka kısmımız komple yeşil alan, peyzaj gayet güzel tutulmuş. Gri beyaz çakıl taşları, e, palmiye ağaçları, çam ağaçları mevcut arkadaşlar. Şöyle ufaktan bir gelelim, burayı bir gösterelim. Hemen içeriye doğru ilerleyelim vakit kaybetmeden. Şöyle bir gösterelim. Komple yeşil alan. İsterseniz burayı kış bahçesi haline çevirebilirsiniz. Çeşitli ağaçlar mevcut. Çam ağacı, zeytin ağacı, gül ağaçları, palmiye ağacı, bu tür ağaçlar mevcut arkadaşlar. Hemen arka tarafa unutmadan söyleyeyim. Şimdi aklıma geldi. Bu kısma merkezi ısıtma sistemi koyulmuş. Aynı zamanda bütün odalardan klima tesisatı çekilmiş. Siz herhangi bir klima taktırmak istediğinizde işçilik, kırıp dökme gibi masraf, maliyet çıkmayacaktır size. Bunun bilgisini vermiş olalım. Akbük'te merkezi konumdayız. Sahile yaklaşık olarak altı yüz elli yedi yüz metre yürüme mesafesi. Dış cephemiz komple gri beyaz. Aynı zamanda elektrikli panjur sistemi mevcut arkadaşlar. Yokuş değil, düzlük bir alandayız. Şöyle bahçe kapısından içeriye doğru geçtiğimizde havuz, e, otoparktan hemen ilerleyince çelik kapımız bizi karşılamakta arkadaşlar. Çok da güzel bir tane zeytin ağacı bırakılmış. Hemen şöyle çelik kapımızı açıp içeriye girdiğimizde sağ tarafımızda antresit gri bırak şey bırakılmış. Ee, neydi? Vestiyer alanı bırakılmış arkadaşlar. <laughs> Çok da güzel olmuş. Şık bir görüntü katmış. Hemen içeriye doğru geldiğimizde sol tarafımızda bir tane banyo V C. Alt kata yaşlı çiftlerimizi düşünerek, e, hasta vatandaşlarımızı düşünerek bir tane oda bırakılmış. on on iki metrekare iç kullanım alanına sahip. Gördüğünüz gibi klima tesisatı için yer bırakılmış. Şerit ledler, aynı zamanda T V tesisatı mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle sağ tarafımızdan mutfak ve salon alanına ilerleyelim.
Mutfak ve salon alanı gayet geniş, kullanışlı. altmışa yüz yirmi fayanslar döşenmiş. Doğalgaz tesisatı, klima tesisatı mevcut. Gayet geniş, yaklaşık kırk beş elli metrekare iç kullanım alanına sahip devasa büyüklükte havuz ve otopark alanına bakmakta. Hemen şöyle mutfak alanına doğru dönelim. Salonla mutfağı birbirinden ayıran bir tane ada bırakılmış. Gayet güzel. Çimstone banko kullanılmış. Bataryalarımız takılmış. Dolaplarımız gayet güzel. Şerit aydınlatmalar mevcut. Şuralara bir bakalım. Burada da şerit aydınlatma var. Ama nereden yanıyor bilmiyorum. Gayet de güzel. Büyük ihtimalle yanarsa çok da güzel olur. Evet, şimdi arkadaşımız yaktı. Gördüğünüz gibi sarı şerit aydınlatma bırakılmış. Çok da güzel, dekoratif bir ışık. Hemen şöyle ilerleyelim. Burada da hemen normalde merdiven altına denk gelen banyo ve W C alanları dar olur, küçük olur. Ama burası çok büyük olmuş. Gayet güzel, kullanışlı, çamaşır makinesi için yer bırakılmış. Duşakabin ayrılmış, lavabo, Hilton lavabo, klozet gayet geniş tutulmuş arkadaşlar. Bu villa yani bayağı büyük, saray yavrusu gibi diyebiliriz. Hemen şöyle kapımızı kapatalım. Yukarıya doğru ilerleyelim. Gri mermer kullanılmış. Aynı zamanda gri alüminyum korkuluklarımız. Hemen tam karşımızda da merdiven aydınlatması için bir tane pimapen cam bırakılmış. Hemen yukarıya çıktığımızda mutfak dolaplarımızda aynı işçiliğe sahip bir tane yüklük ve çamaşır makinesi için veyahut da kurutma makinesi için bir alan bırakılmış. Hemen burayı en son gösterelim. Burası büyük ebeveyn odası. Biz misafirlerimiz için ayrılmış ebeveyn banyolu yatak odamız. Gayet kullanışlı. Aşağıdaki yatak odasından bir tık küçük. Çünkü hemen burada yanı başımızda ebeveyn banyosu mevcut arkadaşlar. Bu villada her odada T V tesisatı mevcut. Hemen şöyle bir banyo W C'yi gösterelim. Banyo W C bir tık küçük ama yani günlük ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek kadar da yeterli bir banyo W C. Hemen buradan öbür yatak odasına geldiğimizde kapımızın arka tarafında ebeveyn banyosu kalıyor. Biz şöyle hemen kapıyı kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi L şeklinde. Aslında burası çok güzel bir gömme gardırobı olabilir, giyinme odası olabilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Zaten yatağın başlık kısmını buraya konumlandırmışlar. Ee, hemen klima tesisatı zaten arkanızda. Şifonyer yerleri ayrılmış. L E D tavan aydınlatmalarımız, şerit aydınlatmalar, T V tesisatı burada. T V buraya gelecek. Yatağın başlık kısmı baza gayet güzel. Oraya da dediğim gibi gömme gardırobı veyahut giyinme odası yaparsanız çok daha güzel olur. Hemen buradan teras alanına gelelim. Teras alanı yaklaşık on iki on üç metrekare kullanım alanına sahip iki tane, e, L E D aydınlatmamız var, aptiğimiz ve binanın komple çevresi şöyle bir gösterelim. Kenara gel Nihat. Gö-, görmüş olduğunuz gibi komple şerit L E D aydınlatmalarımız mevcut.
En kısa sürede bunun bir akşam videosunu da çekeceğiz. Akşam görüntüsünü de görün isterim. Gayet güzel. Ön cepheye bakıyor, yan cepheye bakıyor. Teras alanımız bahçe peyzajından havuz alanına, otopark alanına varana kadar her yeri görüyor. Aynı zamanda villamızın bulunmuş olduğu arsa, arsa zeminden e, denizi görüyor. Hatta şuradan da görüyor da yan taraftaki villanın çatı kısmı biraz engel oluyor bize. Ama dediğim gibi şöyle bir gel ön tarafı da göster. E, teras alanından büyük ebeveyn yatak odasından komple ön cepheye bakıyorsunuz. Villamız komple ön cephe. üç artı bir tam müstakil, özel havuzlu, özel otoparklı, iki tane yatak odasında ebeveyn banyosu mevcut. Giriş kısmında salon, mutfak, aynı zamanda alt katta bir banyo ve ve yatak odası mevcut arkadaşlar. Alt katta yatak odası olması en büyük avantaj. Yaşlılarımız için, engelli hastalarımız için bulunmaz bir nimet diyebiliriz. Üst kata çıktığımızda da gene kullanışlı iki tane ebeveyn banyolu yatak odası karşılıyor. Ee, bir tane yüklük alanı bırakılmış, gayet güzel. Arsa payımız üç yüz otuz metrekare. Sahile altı yüz elli yedi yüz metre mesafede, aynı zamanda Akbük'ün merkezinde. Bu konumda zaten şöyle söyleyeyim, bu fiyatlara villa bulamıyoruz açıkçası. Çok uygun fiyata satılıyor şu anda. Villamızın fiyatı on beş milyon ama pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Aramadan geçmeyin. Yani istediğiniz kadar pahalı diyebilirsiniz. Pazarlığımız mevcut arkadaşlar. Yardımcı oluruz. Detaylı bilgi için beş yüz yedi dört yüz kırk beş yetmiş sekiz yetmiş yedi numaralı telefonumuzdan iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, iyi günler.